3, 2, 1, go.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emrelinux. Bugün sizlerle birlikte destekte Pyke oynayacağım. Bakalım bakalım ADC'miz Jungle'a geçmek istedi. O Jungle'ımız da ben çok ADC bilmiyorum dedi ve bu yüzden biz oyunu bir tık swap'le başlattık. Sıkıntı yok. Karşımızda Zeri ve Senna var. Muhtemelen Senna Smurf bu arada arkadaşlar. Adamın win rate'ine bakmadım ama hiçbir çerçevesi yoktu ve şu an bulunduğumuz elo platin elo falan. O yüzden bu elo'ya direkt gelmesi çok mümkün değil. Muhtemelen ilk 10 maçını atan bir Smurf arkadaş kendisi. Bakalım nasıl oynuyorsa güzel oynuyordur, fark etmez. Senna çok güçlü bir karakter olsa da Pyke azımsanacak güçte bir karakter değil. Şimdi arkadaşlar, şimdi Pyke hakkında bir tip veriyorum size. Pyke'ın kılıcı ruh moda ve normal moda geçebiliyor. Şöyle göstereyim. CTRL 5 tuşuna bastığınızda Pyke'ın kılıcı ruh moduna ve normal moda göre değişiyor. Ben genellikle ruh modunda kullanıyorum. Şimdi ormancımıza yardım ediyoruz. Normalde ben hiç korkmam. Direkt şu taraftan giderim. Yine öyle yapacağım. Öyle yapmayacaktım ben de, öyle yapasım geldi yani. Arkadaşlar ışık biraz az benim yüzüm için. Kusura bakmayın çünkü birazcık başım ağrıyor. Işığı açarsam daha fazla başım ağrırdı. O yüzden dedim ışık kalsın şimdilik. Şimdi arkadaşlar ben bu noktada Senna'ya odaklanacağım. Çünkü Senna çok kırılgan bir karakter. Bakın 28 zırhı var adamın. MR MR hiçbir şey girmemiş. Oo, çok kötü kaçırdım. Çok kötü kaçırdım. MR girmiş bu arada adam. Anlamadım. 38 MR'ı var adamın. Ekstra olarak MR girmiş. Dodge'ladık bir şekil. Erken 2 level olacak Zeri. Çünkü şey gelmeden farm kestik, Senna gelmeden. Muhtemelen şu farm öldüğünde 2 level olacak Zeri. Diğeri öldüğünde oldu. Daha hızlı kesti onu. Biz de 2'yiz. Adamlar da 2. Ben bu noktada açıkçası Senna'ya birazcık odaklanmak istiyorum. Ben bitkinlik yedim bu arada. Kim flash attı görmedim. Flash, şifa, bitkinlik aldık adamlardan. Her spelllerini attılar. Bu arada ben bir arkaya gideyim. Şu canı ben bir rejenere edeyim. Arkadaşlar Pyke pasifi. Görünmediğiniz zaman rakibe o yediğiniz hasar, yani o gri alan kadar canını rejenere ediyor. Karakterinin en güçlü özelliklerinden biri bu derken harika çektik lan adamı. Nice. Nice be oğlum. Harika çektik adamı. Şimdi bunu da flash'ını almak istiyorum. Şuradaki farmı keselim. W'm gelsin. Oynayacağım. Şimdi buraya aslında oynamak istemiyorum. Çünkü rakip ormancı birazdan bu scuttle almaya gelebilir derken rakip ormancı top side'da. Ben bir mid'e bakayım ya o zaman.
Ne güzel dodge'ladı lan adam. Şimdi Sylas şuradaki scuttle'ı alacak. Gel abi benimle. Gel abi. Gel. Gel. Gel, adam bunu alacak. Gel. Ne ara aldın lan piç? Sylas 24 farm. Bir tane farmını almamış. Vay anasını satayım, çalamadım ya. Çalsam çok güzel olacaktı. Şimdi buraya derin bir totem atıyorum. Adam burada hala beni istiyor. Israrla. Riven'ın geldiğini gördüm. Harikasın Riven. Nice. Ben burada base'imi atıyorum. Harika oldu. Mid'den skor çıkardık. Top'tan skor çıkardık. Ormancımız bota gitti. Bot skor çıkardı. Harika oldu. Ama mid'de Irelia'nın öyle savaşmaması lazım. Ama Malphite o. 60 mıdır? Nice. Ben bota bakacağım şimdi. Sakın ölme. Ah! Kendim öldüm. Of. Sylas 2-1 oldu. Sylas'ın skor alması hiç iyi değil. Abi çok tank bu arada ya adam. Abartı tank yani. Tamam, bu öldü. Ne kadar kötü oynadım ama yine de kestim adamı. İnanmıyorum. Rezalet oynadım. Vay anasını. Hem E'yi kaçırdım <laughs> hem Q'yu kaçırdım. Çok kötü oldu ya. Neyse, Riven'ımız çok az ya. Ben Riven'a güveniyorum ya. Kesti mi derken harika kesti be adamım benim. Şimdi güzel oldu. Şimdi bakıyorum abi. Buralarda totem var mı? Buralarda totem var. Şimdi bunu orada kestikten sonra burada bir tane board'umuz olacak. Çok iyi olay ya şu. Oh, Malphite. Çık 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 çık. Ben kaçtım gittim. Malphite 7 level. Bence şu adamı kısıştıralım. Çık abi çık. O adam çok güçlü. O adamla dövüşmemiz çok saçma.
Ah be, anla ki. Ezreal çok güzel oynuyor ya. Koridorun dışında oynatıyor yani adam beni. Bakalım neler yapacaklar. Güzel.
Daha fazla güç lazım.
Kestin onu. Well played oğlum. Ezreal'ımız çok kasmış. Can biçenini bitirmiş. Şimdi bir Q daha bakacağım abi.
Kıvılcımlar hazır.
Ah be, unlucky. Unlucky two.
Dolmadı gitti.
Çok hiçbir şey yok. Ben burada base atacağım. Burayı nasıl oynarız abi?
Kıvılcım yetmiyor.
Manam bitti bu arada. Ultima mana bile yok.
Hadi dolsana artık. Kaç şuradan. Daha fazla güç lazım.
Nice. Yine oynattık adamımızı. Arkadaşlar rakiplerin nerede oldukları belli şu an. O yüzden burayı ittirmeye devam edeceğim arkadaşla birlikte. Şimdi şurada şu farm ve şu farm ben alacağım. Harika oynuyoruz. Kelimenin tam anlamıyla harika oynuyoruz. Sen de artık sınıf müdür ne boktur bilmiyorum ama ağzına sıçtım adamın. Easy. Harika ulti attı bu arada çocuk. Bizim Ezreal gerçekten güzel oynuyor ya. Yok bu arada arkadaşlar. Garip bir şekilde. Sıfır ward oynuyor adamlar. Ay, bayağı iyiyiz ya. Bayağı bayağı iyiyiz yani. Gereğinden fazla iyiyiz. Buradan da first turret'ımızı aldık. Selam olsun. Oynasa o adama bir şeyler yapabilir miyiz? Oy, kötü kaçırdı. Ay, iğrenç kaçırdım ben de. Ezreal'ımız ne alemde abi? Ay, kaçırdım E'lere bak. Ben bu adama niye... Ne yapıyor lan bu? Gaza mı geldi? Sylas oynayabilirim burada.
<laughs> Ben ondan önce atladım. <laughs> Burayı ortalığı karıştırmamız lazım ya. Bizim adamı almamız lazım onu arada. Nice. Bizim adam yine oynadı. Nice be oğlum. Nunu ne çevirdi lan direksiyonu. Ha, bu çocuk gerçekten çok güzel oynuyor. Ezreal harika oynadı yani. Aa! Ulan ya. <laughs> Ulan Ezreal ya. Şimdi burada şu adamı direkt kestireceğim zaten bizim adama. Lan git yanımdan. Tamam devam et, devam et, devam et. Abi bu adam nasıl dodge'lıyor her seferinde ya? Ben bu adamı neden hiç tutturamıyorum? Nunu'nun buraya oynaması lazım. Nunu oynadı buraya. Hay ananı. Fuck! Oynarım ben buraya. Ben oynarım buraya. Hay ananı Sylas diye ya. Oyna oyna oyna. Ne yapıyorsun? Niye kaçıyorsun canım? Manam full bebeğim. Bunu bok dodge'larsın. Bunu bok dodge'larsın. Hemen vadi abi. Hemen vadi. Biz de vadiye gidelim. O adam onu alsın. Bir base koyarım dedim ama orada güzel skorlar var. Şimdi burada ben arkaya devam edeceğim.
Güç doldu.
Uş! Adamın kartopunun üstüne çektim ya.
Ben buradayım.
Nunu keşke bırakmasaydı. Orada nasıl dövüşeceğiz kuzum? Bu hasar ne ya? Sokarım şimdi ha.
Oğlum
Onlara canavar derdim. Ama fikrim değişti.
bu adamlar hiçbiri neden ölmüyor lan? Adamların hiçbiri ölmüyor yani. Biri bile değil. Hiçbiri. Adam buraya gelecek ya. Ultim olsa keserim neydi?
İnsanlar bir kaşık
Lan bırak beni. Malphite ultisi yok. Bana attı. Kesin abi direkt. Direkt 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 ultisini bana atan Malphite cezalandırın. Ah çekemedim. Ama tutacağım adamı ya. Şimdi tutamadıysam birazdan tutarım. Aa kaçtı gitti lan. Abi bu adamlar falan niye kill almaya başladı? Riven neden satıyor? Ezreal neden satıyor? Yani ben anlamadım.
Benimle aynı sularda yüzemez.
Nunu? Nunu oğlum adam burada lan. Hay Allah'ım ya. Enteresan enteresan oyunlar. Zeri'yi orada çok rahat hallederdik. Çok rahat. Herkes top lane abi. Aç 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 tüm kuleleri aç. Tüm kuleleri aç. Nereden baron veriyor lan o? Adamlar geldi ama. Şifaya gerek yoktu. Oğlum tek yiyor ya adam. Yani nice kaçtık. Daha benim kulem duruyor anasını satayım ya bottaki. Oğlum niye herkes tek yiyor lan takımda? Aklımı yitireceğim ya. Oğlum Zeri'den bile tek yiyor lan adamlar.
Ya çıkın be kardeşim, yeter ya. Ya oğlum bu ne ya? Sonunda. Oynamayın abi. Gel ejderli iş. Direkt ejderli iş abi. Gerek yok, her taraf temiz zaten. Oyna abi ejdere. Bak Sylas da orada. Nice. Bak Baron var 17 saniye. Nice. Güzel stunladı orada derken güzel bir oyun geldi. Ignite'ı vurdum ben burada bu adama. Oha! Abi biz hiçbir fight alamıyoruz ya. Ben kafayı yiyeceğim. Ben kafayı yiyeceğim. Hiçbir fight alamıyoruz ya. Takım çok güçsüz. Ben çok güçsüz kaldım. Ben neden bu kadar güçsüz kaldım? 3 kere öldüm ya. Adam 14 level oldu abi. Ben 3 kere öldüm. Bence direkt başlayayım bu arada ya Riven gelirken. Oğlum ulti atacak adam. Birlikten aradan çıkın. Benim ultimi aldım mal. Bence başlasak 50 kere yok etmiştik ya. Ejder'e. Baron'u.
Ve attıkları çığlıklara derin yerlerde
Aa! Abi yine adam 3 kişiye ulti attı ya. Yine adam 3 kişiye ulti attı orada ya. İyi, Riven kesti arkadan ACC'yi. Baron alacak abi adamlar. Riven'ın base atması çok saçmaydı.
Adaletin yok ama benim var.
Ne? Çarpı yok adamın. Adamın çarpı yok. Adam bana çarp attı. Nunu da mı öldü? Abi. Şu eşya çok saçma ya.
Nice. W basamıyorum. W'm yok. Biz 5 saniye kaldı W'me. Şu adamın... Abi Ezreal bu eşyalar ne kanka ya? Bir alsana bir Kraken ya. Bu adamı da Q tutturamıyoruz anasını satayım maç başından beri. Anasını satayım. Kaç. Oyu tek yedi lan. İyi, iyi, iyi. Adamları base attırmamaya çalışalım. Oğlum adamın W atabileceği menzile girme işte ya. Ya abi adamın W atabileceği menzile niye gelmiyorsun ya? Giriyorsun. Bu adamı bırakma. Bu adamı bırakma. Nice. Baron bir dakika. Baron 20 saniye. Direkt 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 direkt. Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Abi Baron'a gelmemiz lazım şu an. Şu an Baron ya. Ya ne yapıyorsun sen ya? Abi adam bilerek trollüyor ya. Abi bunlar bilerek trollüyor ya. Bakayım oynayacağınız oyuna ya. Ben yanlışlıkla ward attım. Ejder.
Öldüler.
Kıvılcımlar hazır.
Hepsi öldü, hepsi öldü. Lose mid. Lose oyun. Burada yapacak hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar maalesef. Şu eşyayla bu adamlara zaten hasar vuramazsın. Kraken ve mahvolmuş alsaydı. Arkadaşlar işte eşya bilgisi sadece early game için. O satın alınan eşyalar var ya, onlar sadece early game için arkadaşlar. Late game'de o eşyaların hiçbiri hiçbir işinize yaramaz. Ne? Helal lan Riven. Helal lan Riven. Bitir lan oyunu.
Yakında hepimiz suya.
Ne oynadı ya piç. Şimdi Baron Savaşı olacak bir tane. Bakalım Baron Savaşı'nda neler yapabileceğiz.
Kalp ateşi su altında da duyulur. En derine ben indim.
Adamların gelebileceği her türlü yere ward attım. Direkt aynen Baron Leash. Güzel. Baron'u hemen aldık.
Sudan kaçamazlar.
Oynat abi burayı.
Ortalık bulanıyor. Savaşın.
Ezreal sattı burayı. Nice.
Easy. Tertemiz oyun. Riven çok güzel oynadı. Uf, ben bunu nasıl editleyeceğim? Evet arkadaşlar, hasar tablosu da bu şekilde. 85k vurmuş. Hayvan herif Riven 85k vurmuş. Ezreal çok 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 az vurmuş. Nunu bile Ezreal'dan çok vurmuş. Buradan arkadaşlar görüşe bakalım. Buradan da 142 görüşle harika bir şekilde oynamışız. Ben az totem koydum ama fazla totem koymadım. Gerçi yine iyi. Bak. İki tane totem koymuş adam. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz karakterlerin daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ben anlıyorum ki insanlar bu karakterlerden istiyor. Bu şekilde bir maçtı. Çok uzun sürdü. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Why we lose.